Riskimiz kur riski. Yani kurun gerçekten çok uzun süredir aynı seviyede kalması bizlere küresel rekabette kendi maliyetlerimizi arttıracak fiyat yansıtmasını engelliyor. Yani Avrupa'da biliyorsunuz %7-8, maksimum 9 gibi bir enflasyon oranı var. İşçilik maliyetleri burada 7,8 ila 9 arasında artmış durumda tüm ülkelerin ortalaması olarak baktığımızda. Oysa ki bizim maliyetlerimiz %100'ün üzerinde arttı ve bizim genel giderimizin içinde üretim payı olarak baktığınız zaman %30'luk, %33'lük bir gider payı var tüm genel giderlerin. Sektör olarak konuşuyorum. Buradaki %130'luk bir artış nereden baksak %20'lere denk geliyor. Biz fiyatlarımıza %20 zam yapamayız. Çünkü bir Çin rakibimiz var, Avrupalı rakiplerimiz var. Onlar çok daha düşük zamlarla %3'lük, %4'lük, maksimum %5'lik zamlarla ürün fiyatına döviz bazında piyasada sabit bir fiyat politikası izlediler. Bizim ise bir anda yükselmemiz ister istemez burada rekabet dezavantajı doğurdu. Zaten son verilere de bakacak olursak ihracatın sektör anlamında da gerilemesinde şöyle bir dezavantajımız var. Kilo başı ihracat maliyetlerimizde artışı net bir şekilde görüyoruz. Yani maliyetleri bir şekilde yansıtmışız. Ama o yansıtma oranında da ürün fiyat elastisiyetinden dolayı ise direkt talepte bir kesilme var. Biz bu aradaki dengeyi çok sağlam bir şekilde oturtmamız gerekiyor. Bunun için hem üretimde, proseste yönetimsel değişiklikler yapmamız, yalın üretim, kanban sistemi vesaire gibi üretimde kaslı olmamız, diğer taraftan da pazarlama stratejilerimizi tüm dünyada devam ettirerek marka ve ürün bilincimizi tüm dünya üzerinde arttırmamız gerekiyor. Biz şu anda dünyada 5 ekol ülkeden biriyiz Pelin Hanım. Bunu çok daha yukarılara çıkarak aramızdaki birinci ile ikinci ile aramızdaki farkı kapatmak için önümüzde bir fırsat var. Ürünlerimizin kalitesiyle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ürünlerimizin algısı ve beğenisiyle hiçbir ilgili bir sıkıntımız yok.